Herkese yeniden merhabalar. Stüdyo iki Küçük Sevgi'ye hoş geldiniz. Daha önceki videolarımda baklava dilimi battaniyemde hangi ipleri kullandığımı, kaç motif örmeye karar verdiğimi ve tam motifin nasıl örüldüğünü paylaşmıştım. Şimdi sizlerle baklava dilimi battaniyemin ikinci motifi olan yarım motifin örülüşünü paylaşacağım. Motifimizi yapmaya alt köşeden başlayacağız ve her iki yandan arttırarak yukarıya doğru ilerleyeceğiz ve toplam on bir sırada motifimiz tamamlanmış olacak. Yarım motifleri yapmak için tıpkı tam motiflerde olduğu gibi dört zincir çekerek başlayacağım. Bunun için bir başlangıç ilmeği oluşturacağım. Şöyle kilitlemiş oldum ve dört zincir çekeceğim. dört zincir çektikten sonra ilk zincirime iki tane ikili trabzan yapacağım. Bunun için tığa ipimi doluyorum. Başlangıçtaki zincire tığımı batırıyorum ve ipi içinden çekiyorum. Tığımda şu an üç tane ilmek var. İkisinin içinden geçirdim, ikisinin içinden geçirdim. Böylece bir tane ikili trabzanı yapmış oldum. Aynı yere ikinci ikili trabzanı da yapacağım. Ve böylece ilk sırayı tamamlamış oldum. İlk sırada başlangıç için çektiğimiz bu zinciri de sayarsak bir, iki, üç tane ikili trabzanımız oldu. üç zincir çekiyorum ve motifimi çevirerek bir üst sıraya geçmiş oluyorum. Üst sırada yine ikili trabzanlar yapacağım. İlkini bu zincirin hemen başlangıç noktasına yapıyorum. Ve sonra iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Tığa ipimi doladım. Yanındaki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapacağım. Ve bir tane de şu altta örmüş olduğum üç tane zincir vardı. Onun tam tepe noktasına ikili trabzanı yapacağım. Böylece ikinci sırada dört tane ikili trabzanım var. Şu zincirleri de bir tane ikili trabzan olarak sayacağım her seferinde. üç tane zincir çekerek motifimi çeviriyorum ve üçüncü sıraya çıkmış oldum. Yine zincirin başlangıç noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki ilmeklere sırasıyla iki tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle birincisini yaptım ve ikinciyi yaptım. En sonuna bu alttaki üçlü zincirin tam tepe noktasına iki tane ikili trabzan yapacağım. Böylece arttırmış oluyorum. Sıranın hem başında hem de sonunda arttırmış oluyorum. Şurada iki tane aynı yerde iki tane var şu zinciri sayınca ve şurada da iki tane var. Böylece her iki kenarda artmış oldu. Dördüncü sıraya çıkmak için üç tane zincir çekiyorum ve motifimi ters çeviriyorum. Zincirin başlangıç noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ortaya dört tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Sıranın sonuna bu zincirin en tepe noktasına iki tane ikili trabzan yapacağım. Ve böylece dördüncü sıranın sonunda toplam sekiz tane ikili trabzanım olmuş oldu. üç zincir çekiyorum ve motifimi çevirerek beşinci sıraya başlayacağım. Hemen zincirin yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve şimdi altı tane ikili trabzan yapacağım. Alttaki her trabzanın üzerine ikili trabzanlar yapacağım. Toplam altı tane ve altı. En sonuna yine iki tane yapacağım. Şu zincirim tam tepe noktasına iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Böylece bakın yavaş yavaş yukarıya doğru genişlemeye başladı. beşinci sırayı tamamlamış olduk. Toplam şurada on tane ikili trabzan olacak. Bu üç zinciri de bir tane ikili trabzan gibi sayarsak toplam on tane ikili trabzan olacak. üç zincir çekiyorum ve motifimi çevirerek altıncı sırayı örmeye başlıyorum. Zincirin başlangıç noktasına bir tane ikili trabzan yapacağım ve araya sekiz tane ikili trabzan yapmış olacağım. sekiz tane ikili trabzanımı yaptım ve en sonuna iki tane ikili trabzan yapacağım. Şu üç zincirin tam tepe noktasına. Buraya birinciyi yaptım. Aynı yere ikinciyi yapacağım. Böylece en sondaki artış da gerçekleşmiş oldu. Böylece altıncı sıranın sonunda toplam on iki tane ikili trabzanım oldu. üç zincir çekiyorum. Motifimi çeviriyorum ve yedinci sıraya başlıyorum. Zincirin başlangıç noktasına bir tane ikili trabzan yapacağım ve on tane ikili trabzan yaparak sıranın sonuna kadar ilerleyeceğim. on tane ikili trabzanımı yaptım ve en sona iki tane ikili trabzan yapacağım. Şuradaki alt sıradaki üç zincirin tam tepe noktasına şöyle bir ve ikinciyi de yaptım. Böylece toplamda on dört tane ikili trabzanım oldu. üç zincir çekiyorum. Motifimi çevirerek sekizinci sıraya başlayacağım. Zincirin başlangıç noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum ve her bir trabzanın üzerine birer tane yapacağım. Toplam on iki tane ikili trabzan yapmış olacağım. on iki tane ikili trabzanı yaptım ve en sona zincirin alttaki zincirin tam tepe noktasına iki tane ikili trabzan yaparak bu sırayı da tamamlamış olacağım. üç zincir çekiyorum ve dönerek dokuzuncu sıraya başlıyorum. Zincirin başlangıç noktasına ikili trabzanımı yaptım. on dört tane ikili trabzan yapacağım.
on dört tane ikili trabzanımı yaptım ve en sonda aynı yere iki tane ikili trabzan yaparak sırayı tamamlamış olacağım. Böylece toplamda on sekiz tane ikili trabzanım oldu. üç zincir çekiyorum. Motifimi çevirerek onuncu sırayı yapmaya başlıyorum. Zincirin başlangıç noktasına bir tane yaptım ve on altı tane ikili trabzan yaparak sıranın sonuna kadar ilerleyeceğim. on altı tane ikili trabzanımı yaptım ve en sona iki tane ikili trabzan yapacağım. Alttaki zincirin tam tepe noktasına aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım. Böylece onuncu sırayı tamamladım. Toplamda yirmi tane ikili trabzanım var. üç zincir çekeceğim ve artık on birinci sıra, son sıraya başlamış olacağım. Zincirin başlangıç noktasına bir tane ikili trabzan yapacağım. on sekiz tane ikili trabzan yaparak sıranın sonuna kadar ilerleyeceğim. Evet, on sekiz tane ikili trabzanımı yaptım ve en sona bu zincirin, alttaki zincirin tepesine iki tane ikili trabzan yaparak on birinci sırayı tamamlamış oluyorum. Böylece battaniyem için kullanacağım yarım motifler de hazır. Bir tane zincir çekiyorum ve yaklaşık üç dört santim uzunluğunda bırakarak şöyle kesiyorum, tığı çekiyorum ve motifimiz tamamlandı. Daha önceki videoda baklava dilimi battaniyemin tam motifini paylaşmıştım. Şimdi yarım motifi tamamlamış olduk. Diğer motifleri ve aşama aşama battaniyemin örülüşünü paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için lütfen kanalımı takipte kalın. Hepinize sağlıklı ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.